Şimdi görselliğimi bitirdim. Yani Flash'ta animasyon yapabilmek için, proje hazırlayabilmek için gruplamam gereken bölümlerden birincisini bitirmiş oldum. Diğer bölümümüz timeline'a yazmam gereken stop komutlarıydı. Acaba stop komutlarını hangi bölgelere yazacağım? Hangi keyframe'lere yazacağım? Öncelikle ekranda birkaç yere stop kelimesi yazmam gerekiyor. Stop komutu yazmam gerekiyor. Fakat yine size tavsiye etmem gerekiyor. Animasyonlarınızla veya objelerinizin bulunduğu layer'larla ActionScript komutlarının bulunduğu layer'ı ayırmanızı tavsiye ediyorum. ActionScript'in toplu halde bir layer'da bulunması ilerideki büyük projelerinizde size ciddi yardımları dokunacaktır. Bu sebeple yeni bir layer açıp bunun ismini Action verdiğimde artık Action kodlarının bu layer'da bulunduğunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Ki bir önceki derste belirttiğim gibi benim herhangi bir keyframe'de işlem yapmak için sadece bir layer'da o komutu yazmam yeterli olacaktır. O da Action layer'ı. Acaba nerelere stop yazacağım? Senaryomuzu tekrar inceleyelim. Ctrl Enter yaptığımda ilk başta ekranda sadece buton olacak. Yani resim olmayacak. Bu da birinci keyframe'de timeline okuyucusunun durması gerektiğini gösterir. Bu sebeple birinci keyframe'i, yani resmin dışarıda olduğu bölgeye stop koyuyorum. Birinci keyframe'i seçip stop kelimesini yazıyorum. Action panelimizi kapatıyoruz. Şimdi birinci keyframe'i stop koydum. Butonun üzerine gelince ben stop'tan kurtarmak için ya play komutunu kullanacağım ki ben go to and play kullanmayı tercih ediyorum. Go to and play iki deyip stop'tan kurtaracağım ve ekrana doğru gelecek. on da tam ekranın ortasına gelmiş olacak. Senaryomuzu incelemeye devam edelim. Eğer ben buton üzerinde bekliyorsam resim de ekranın ortasında beklemesi gerekiyor. Bu da kullanıcıya net göstermeniz gereken bir ekran olduğundan dolayı onuncu keyframe'e onuncu frame'e bir keyframe oluşturup action paneline de stop yazmamız gerekiyor. Dikkat ederseniz animasyonumuzun başına, yani ilk son ilk olarak isimlendirdiğimiz animasyonumuza ilk bölümüne stop. Çünkü ben butonun üzerine gelmediğimde resmin ortaya gelmesini istemiyorum.
Butonun üzerine geldiğimde ikiden devam edip ona kadar gelmesini istiyorum. Ve butonu terk etmediğimde de bu şekilde kalmasını istiyorum. Bu sebeple onda da stop olması gerekiyor. Yani animasyonumuzun ilk son ilk mantığında kullandığımız animasyonlarda genelde bu tip kontrol yapmak istiyorsak genellikle birinci ve orta keyframe'ine, yani ilk ve son keyframe'lerine, ilk ve animasyonun son görüntüsünün olduğu keyframe'lere stop koymamız yeterli olacak. yirminci frame'e stop koymam gerekiyor mu? Koymamda herhangi bir sakınca yok. Çünkü yirmi ile bir aynı. Fakat gereksiz yere stop koymam doğru bir davranış olmaz. Bu sebeple zaten yirmiden sonra okuyucu bire döneceğinden dolayı ve yirmi ile bir aynı olmasından dolayı ve yine birde stop olmasından dolayı yirmiye stop komutunu koymam gerektiren bir durum yok. Şimdi Timeline Action Script'ini de bitirdikten sonra artık buton üzerine yazacağımız Action Script'leri yazmamız doğru olacak. Buton layer'ını kilidini açtıktan sonra ki ekranımızı yüzde yüz boyutuna dönüştürelim. Kontrol bir tuşunu kullanarak bu işlemi yapabiliriz. Fakat tekrar hatırlatmam gerekirse numaratörlerdeki değil, üst tuşlardaki numaralardan bir tuşunu tuşlamamız gerekiyor. Movie Clip'i seçtikten sonra, buton amaçlı kullanacağım Movie Clip'i seçtikten sonra F dokuz tuşuna basıp artık uygulamamı yapacağım. Şimdi ben butonun üzerine geldiğimde animasyonun ilk bölümünün çalışmasını istiyorum. Yani iki ile on arasındaki bölümünün çalışmasını istiyorum. Bu sebeple Go to End Play iki, yani birdeki stop'tan kurtarmam gerekiyor. Fakat hangi event kullanmam gerekiyor? Butonun üzerine geldiğimde bu işlemi yapmasını istediğim için rollover event'ını kullanmamız gerekiyor. On rollover event'i buton mouse üzerine, mouse buton üzerine geldiğinde çalışan event'imiz. Yapmaya çalıştığım ikinci frame'e göndermek. Yani go to end play iki yapmak. Bu kontrolü hangi movie clip'te yapıyorum? Ana movie clip'imde yapıyorum. Yani root'ta. Demek ki root nokta go to end play iki. Aynı butonun üzerini terk ettiğimde, yani roll out eventini kullandığımda animasyonumun on ile yirmi arasındaki bölümü çalışmasını istiyorum. Yani resmin ekranı terk etmesini istiyorum. On roll out eventine ondaki stop'tan kurtarmam gerekiyor. Üzerine gelip beklediğimde onuncu keyframe'e gelip duracak. Roll out olduğunda on bire göndermem gerekiyor ki on bir ile yirmi arasındaki animasyonu çalıştırmasını sağlama, sağlamış olayım. Şu konuda bazen e, kaçırılan noktalar olabiliyor. Örneğin resmin butonun üzerine geldiğimde resmin ekrana gelmesini istiyorum. Onun için Go to End Play on da diyebilirim. Ama bu iki ile dokuz arasını çalıştırmamamı sağlayacak. Bu sebeple resim direkt olarak ekranda belirecek. Ama benim istediğim animasyon yaparak gelmesini sağlamak. Ki Flash'ta en çok bu sistemi kullanırsınız. Madem Flash animasyon yetenekli bir program, neden animasyon yeteneğini kullanmayalım? Üzerini terk ettiğimde, yani rollout eventinde on bire gönderdiğimde animasyonun ikinci bölümü çalışacak. Ve yirmiye gidip okuyucu birde konumlanacak. Tekrar geldiğimde tekrar aynı işlemler gerçekleşecek. Peki ben bu kontrolü tekrar nerede yapmak istiyorum? Ana movie clip'te, yani root'ta. Bu sebeple root nokta go to end play iki on bir. Kontrol Enter yaptığımızda örneğimizi inceleyelim. Butonun üzerine geliyorum. Gördüğünüz gibi resmimiz ekrana geldi. Yani iki ile on arasındaki animasyon çalıştı. Şu anda onuncu keyframe'de bekliyor. Terk ettiğimde on bire gönderdim ve on bir ile yirmi arasındaki animasyon çalıştı. View'dan Bandwidth Profiler'ı açtığımda birinci keyframe'de bekliyor. Üzerine geldiğimde gördüğünüz gibi iki ile on arasını çalıştırıyor. onda stop olduğundan dolayı orada bekliyor. Ve terk ettiğimde on bire gönderdiğim için on bir ile yirmi arasını çalıştırıp yirmiden sonra bire dönüp ve oradaki stop'tan dolayı timeline okuyucum duruyor. Sonuç olarak kullanıcı üzerine geldiğinde ekrana gelen bir animasyon, butonu terk ettiğimde de ekranı terk eden bir resim animasyonu görüyor. Diğer dersimizde görüşmek üzere.